Sen hala burada mısın?
Dedim ya abi, sen kızı verinceye kadar buradayım. Veriyor musun kızı?
Vermiyorum lan. Vermiyorum oğlum, vermiyorum. Anladın mı? Vermiyorum.
Tamam abi, tamam. Görüşürüz o zaman. Buyur.
Buyur abi, buyur. Adem.
Hadi Adem, kuralım şu düzeni.
Kuralım ya.
Toprak abim benimle ne konuşacak?
Ama merak etme. Yanındayız biz.
Hey! Abiye bak ya. Yerim, yerim.
Abin yanında.
Kızım bana bak. Şu herifi gönder şuradan, yoksa elimden bir kaza çıkacak ha.
Toprak abim evde mi, evde mi?
Ana! Bu ne oluyor? Lan bu herif bizi bütün mahalleye rezil mi edecek?
Vallahi ben sana dedim abi. <clears throat> Yalın asla vazgeçmez dedim. Bunu sen istedin.
Ben şimdi göstereceğim ona istemeyi.
Abi bir dur da.
Şey şuna.
Lan abi bir dur da, bir dur ya.
Ya bu cicik şurada kudurmuş mu nedir?
Toprak abim evde mi, evde mi? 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 Toprak abim
Aha. Bütün mürettebatı toplamış.
Ay manyak abim bu benim çılgın kalasım.
Almaya, almaya, almaya geldik. Bu kızı olana vermeye geldik. Söyle. Almaya, almaya, almaya geldik. Bu kızı olana vermeye geldik.
Toprak abi kızı veriyor musun?
Vermiyorum lan! Vermiyorum lan! Vermiyorum!
Ne oluyor burada ya gece gece? Kız vermeyen abiye isyan var.
İsyan var! Bağır lan! İsyan var! İsyan var!
Toprak Barutçu, ver kızı.
Ver kızı! Ver kızı! Ver kızı! Ver kızı! Ver kızı! Ver kızı!
Ulan verirsem Allah da benim bir...
Büyük konuşma Toprak Barutçu söyle lan. Büyük konuşma Toprak Barutçu.
Sen... Hergele, sen de mi bunlarla bir oldun lan serseri?
Aşka hürmet Toprak Barutçu söyle lan. Aşka hürmet Toprak Barutçu.
Aşka hürmet komşu.
Başlarım lan komşuna. En çok sana uyuz oldum oğlum bak.
Abi dur. Abi dur ya.
Ne duracağım lan? Ne duracağım lan? Ben bunu öldürürüm oğlum. Ne duracağım lan? Görmüyor musun oğlum şunları? Görmüyor musun?
Ya abi bir dur da bir dur ya.
Oğlum nasıl durayım lan? Görmüyor musun herifi? Oğlum, oğlum bak git.
Gitmiyorum abi. Sana söyledim. Ölsem de Defne'mden vazgeçmeyeceğim.
Vazgeçmeyeceğim sana. Vazgeçmeyeceğim.
Aşık adam her şeyi yapar Toprak abi.
Konuştu aşk adamı. Duy da inanma.
Duy da inanma. Duy da inanma.
Ya ulan burayı demeyeceksiniz ya.
Bunu demeyeceksiniz sana. Bunu demeyeceksiniz. Karıştı ya. Ay gözünü sevdiğimin mürettebatı. Sizin var ya size ben kurban olurum kurban. Sen söyle Trabzon. Ben deyince kafası güzel diyorlar. Bize her yer Trabzon. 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 Bize her yer Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon.
Ay. Rıfkı be. Ya ben boşuna demiyorum yürek yemiş benim kalasım diye. Ay. Canım benim ya. Baksana. Abimin hötötlerine rağmen nasıl vazgeçmedi ama. Canım benim canım. Rıfkı. Bu demir çok ağır ha. Yardım et bana tamam mı? Hadi. Canım kalasım ya. Keşke şu an yanımda olsaydın.
Benvolio. Benvolio, ehi! Ma stai dormendo cosa? Svegliati. Ho bisogno di te. Accompagnami con la tua canzone che suoni. Sei pronto?
Sì, sempre pronto.
Vabbè, comincia. Ho il sole che mi illumina il mondo.
Ay! Alo Yalın. Ha, sen misin? Bir an gece körüyüm, seçemedim.
Ho con lei che mi riscalda il cuore. La piccolina mia, la mia indispensabile.
Ah, sen ne diyorsun? Ben anlamıyorum.
Ma su, come mai che non capisci? Ti dico che ti amo, ti amo, ti amo.
Ay, bunu anladım. Ti amo, ben de seni seviyorum.
E finalmente che hai capito, quante volte ho ripetuto. E ti amo, semplice.
Ay Yalın, akılasın. Abim seni görecek, öldürecek, git.
Ma chi se ne frega i tuoi fratelli, no? Sono delle teste dure. Non capiscono, sono stronzate.
Alo oraya.
E certo.
Ha ben buradan nasıl geleyim? Sen gel buradan. Bak sarmaşık uzun, saçlar kısa mı? Sarmaşık uzun, gel.
Ma Benvolio, perché stai fermo là così? Dai, comincia a suonare. Ma certo che mi muoio del tuo mio amore, il tuo amore mi fa morire. Salta giù che ti tengo, salta.
Ya gel, buradan gel.
Ma no, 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 così meglio. Questo è più coraggioso, più amoroso, così deve essere, no, la storia.
Ah Yalın, ben de seni çok seviyorum, ben de senin için ölüyorum. Biliyorum, hadi gel, gel. Ha buradan gel, tırman gel.
Ma no, come faccio io? Volo sopra. Devi venire tu.
Ben gelemem, sen gel.
No, no, tu, vieni.
Ben gelemem, sen gel, buradan gel, gel.
Ma com'è possibile questa cosa? No, io mica così, come salto? Tu vieni, no? Capelli lunghi, tu così, lanciali dentro.
Yalın, ben de biliyorum. Evet sen aşkından geberiyorsun, ben de geberiyorum. Hadi gel, yukarı gel, gel.
Bir dalda koparılan iki beyaz gül gibi, başkasının ellerinden solacak mıyız? Ayrı ayrı kafeslerde tutsak olan kuşlar gibi, kavuşmadan birbirimize çürüyecek miyiz? Duamızı duymadı ikimizi yaradan, aldı seni elimden, yaktı beni acıdan. Aramızda bir sır vardı, sakın eller duymasın. Belki bir gün kavuşturur, umut kesilmez Tanrı'dan. Korktuğumuz başımıza geldi nihayet. Birleşen ellerimiz ayrıldı işte. Gerçek sevgimize hiç aldırmadılar. Zalimin zulmüne uğradık işte. Karardı ömrümün gönül aynası. Yerleşti kalbime hicran yarası. Derler ki kabul olur sevenlerin duası. Meğer boş teselliymiş, öğrendik işte, ayrıldık işte. Seni bilmem fakat benim ömrüm var yok arası. Eksilmeden artıyor efkarımın arkası. Bu dünyada yaşayamam sensiz ömrün eyleyim. İnan ki ölürüm seni sararsa başkası. Duamızı duymadı ikimizi yaradan, aldı seni elimden, yaktı beni acıdan. Aramızda bir sır vardı, sakın eller duymasın. Belki bir gün kavuşturur, umut kesilmez Tanrı'dan. Duamızı duymadı ikimizi yaradan, aldı seni Elimden, yaktı beni acıdan. Aramızda bir sır vardı, sakın eller duymasın. Belki bir gün kavuşturur, umut kesilmez Tanrı'dan.
Kaç. Yalın. Kaç. Yalın. Kaç. Sen de bırak darbukayı. Ne yapıyorsun? Darbukayı bırak. İn onun tepesinden. İn onun. Abisi çek. Abisi bırak. Ya Yalın. Yalın. Kaç. Kaç. Ağzım. Kaç. Kaç. Ay. Ay. Ah. Yalın. Ay. Kalasım. Ay ben yine kendimi kaptırmışım ya. Biliyor musun? Abim seni yakalıyordu. Ama ondan önce sen bana duamızı duymadığı söylüyordun. Ama ondan da öncesi aynı Romeo gibi bana İtalyanca serenat yapıyordun.
Bebeğim, ti amo da Shakespeare İngiliz değil miydi? İtalyancayı nereden karıştırdın?
İtalya'da geçiyor ondan mı acaba? Aman neyi neye karıştırdım biliyor muyum ben? İyice kafam gitti artık. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi içeri girelim ya. Ah! Yalan.
Hı.
Hani sen Toprak abim eve girmeyeceğine dair söz vermiştin?
Ben eve girmeyeceğime söz vermedim ki. Toprak abi evde yokken eve girmeyeceğime söz verdim. Şimdi evde değil mi Toprak abi?
Uyanık mısın acaba?
Aşığım.
Ya. Yalın. Benim için yaptıkların
Bunlar ne ki? Ben senin için dağları delirim.
ya da barutçu kayasına tünel kazarsın.
Ya da
Hı.
senle uyumak için yapmayacağım şey yok.
Ay. Aa, dondurma da var mıydı?
Burada dolapta.
Teşekkürler.
Etrafın sarılı Laz kızı. Susma hakkına sahipsin. Diyeceğim ama nasıl olsa kullanmazsın.
Ha ha. Ay, çekil şuradan be. Nasıl buldun bizi?
Tahmin etmeliydim. Tekno kütük bir abisi var ve kızın yaptığı hataya bak.
Neden kaçtınız Defne?
Öyle icap etti.
Yardım lazım mı? Niye burada giyindiğini söylemeyecek misin abi?
Öyle icap etti diyelim. Ay sen ne sırıtıyorsun be?
Tanıştığımız gün. Otoparkta da böyle demiştin.
Ha. Demek ki o gün de öyle icap etmiş.
Farkında mısın? Bu icap eden durumlar hep başını belaya sokuyor senin.
Farkında mısın? Sen de her icap eden durumda orada oluyorsun.
Sence bu kader falan mı?
Hayır canım. Zalim felek.
Bana kızdığın için mi kendini yollara vurdun? Yeşimi de ayartmışsın.
Ben sana ne kızıp kendimi yollara vuracağım. Kerestenin biri bana yalan söyledi diye kahredecek değilim.
Hala kızgınsın ama.
Hala keresteysen demek ki.
Özür dilesem.
Bacağını numaradan kırdığın için mi? Yoksa bana o işkenceleri yaptığın için mi?
Yalan söylediğim için. Diğer kısımlar konusunda pek pişman değilim.
Aa, sen ne utanmaz bir adamsın be. Bir de göğsünü gere gere pişman değilim diyor. Sana bunların hepsini ödeteceğim Yalın'a.
Böyle ödeteceksen bana uyar.
Çınar burada. Duyacak bizi.
Biliyorum abim, ben Deniz beraber geldik. Üçümüz.
İyi halt ettiniz.
Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam. Bana bir su versene. Dayı buralarda bir tıp konferansı varmış, haberin var mı?
Yok vallahi bilmiyorum.
Bismillah. Yerin rahat galiba. Konuşmadan bile gevezesin ya. Yuh.
Ne konferansmış be arkadaş. Amma saklamışlar ha. Aras da bulamadı.
Oh be. Dünya varmış.
Defne, bir öperim. Dünya var mı yok mu anlarsın. Kalksana kızım üstünden. Hadi yeşimleri alalım gidelim.
Nereye gidiyoruz ya?
İstanbul'a.
Ben İstanbul'a falan gitmiyorum. Kızlar da gitmiyor.
Defne.
Ya Yalın. Bir kere anlayışlı ol. Bir kere ya. Bir kere. Şurada 2 gün kaçalım dedik. Onun da canını okudunuz zaten planımızın. Bir heves kırma ya.
Kızım bacaklarının kırılmasına mı heves ettin sen? Abin ortalıkta kuzuların gittiği ormanı ben yakarım <laughs> diye dolaşıyor. Öbür abin seni akşam göremezse nereleri yakar Allah bilir. Az akıllı ol da.
Ay olmuyorum ben akıllı falan. Biraz da onlar akıllı olsunlar. Bu ne ya? Bunu aldım artık ben ha. Bir yanda babaannem, abilerim, bir yanda sen. Vallahi bıktım artık baskılardan. Ha. Ne olacaksa olsun ben görmek istiyorum. Çınar isterse memleketi yaksın, toprak buyursun, gezegeni ateşe versin. Bu sefer bu kuzular ormana gidecek.
Var ya şu halini seni ormana göndersek kurudu yer gelirsin ha. Ama öbür kuzu dün çok üzgündü biraz kızı. Sizin barutçu sözleşmesinde bir hata mı yapmış ne? Şimdi benden kaçıyordur o. Yani Yeşim'e yanındayım yıkılmayız hadisesi falan yapmak lazım işte.
Aa. Ayıcıya bak sen ya. Zaten alçı numarasını da kardeşime koşacağım diye açık ettin. Ya sen böyle kalas filansın ama seviyorsun kardeşini. Ay abiye bak ya.
Yavaş, o mıncır mı bir kere olur. Karizmayı yemeyelim pardon yani.
Ay. Sevsinler karizmatik kütük. Neyse tamam. Bak şimdi. Ben sana desem ki bizim kuzuya ben ilgi alaka yaparım desem izin verir misin gitmemize? Lütfen.
Haddinden fazla mı tatlısın sen?
Birazcık.
Tamam, izin veririm. Abini İstanbul'a geri de götürürüm. Sizden 2 gün uzak kalmasını da sağlarım. Ama tek bir şartla.
Söyle.
Kuzular benim ormana gider.
Senin ormanın var, ben mi yanlış anladım?
Küçük bir orman. Bayağı küçük. Koru. Korucuk.
Oha.
Ya tamam işte Laz kızı. Anahtar saksının altında. Tamam. Bekçiye de söyleyeceğim, buzdolabını doldurur. Yeşim yolu bulamazsa diye konum da atarım sana. Tamam. Hafta sonu kafanızı dinlersiniz, dönersiniz sonra.
Ya bir insan evladının ormanı mı olurmuş ya? Sen beyaz atlı kalas falan mısın? <laughs> Oldu o zaman. Tamam, bye. Pazartesi gerçek dünyada buluşuruz o zaman. Tamam, buluşmak neymiş ya? Beyaz atlı kalas neymiş? Ay ben bu çenemin Allah.
Laz kızı.
Evet.
Bir, Yeşim'e benle karşılaştığını falan söyleme. Zorladım diye inatlaşır, sonra gelmez kulübeye.
Hı. İki.
İki, sizin şu tıp konferansı nerede? Söyle de bir bakalım orada mısınız, değil misiniz?
Bak şimdi bu caddeden geri gidiyorsun. Üçüncü ışıklardan dönüyorsun, orada görürsün. Eğer biz oradaysak da selam söyle, olur mu?
Üç.
Üç.
Niye öpmedim ki ben seni? Telefonu aç da konum atayım, sonra kaparsın.
Tamam.
Gidince bana haber ver. Ayrıca beni de davet edersen hayır demem Laz kızı.
Ya ben seni ne davet edeceğim be? Ay sanki benim kulübem. <laughs> Şapşal şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.